Aa bak buraya da bakarız. Çok güzel saksılar. Kek yapmak için ama bunlar. O kadar çok çiçek var ki arkadaşlar. Hangisinden alsak? Aa bak buraya da bakarız. Burada da güzel şeyler getirmişler. Aa bak güller. Fiyatları iyi yani, fena değil. Çok güzel saksılar. Bayıldım. Hele şu sarılar. Biz dışarıdaki masa sandalyeleri buradan almıştık arkadaşlar. Bu bir tık küçüğü. Böyle şemsiyesiyle beraber. Bizimkinin de şemsiyesi var ama biz kullanmıyoruz. Üstü kapalı olduğu için zaten. Şunlar da güzel aslında. Kek yapmak için ama bunlar. İki tane bunları fırına veriyorsun. Pişiyor iki ayrı ayrı. Sonra üst üste koyup arasına krema yapıp şey yapıyorsun.
Hayır canım, olur mu? Onu arasını kesiyorsun böyle.
Ama böyle kolay oluyor. Kesmesi zor olduğu için insanlar böyle yapıyor.
İşte bunda, bunda yapıyorsun. Kes.
Anahtarlıklar çok tatlı. Allah'ım şuna bak. Tipe bak ya. İnsanın gözü kamaşıyor çiçekleri görünce hangini alsam diye. Çok güzel hepsi.
Kekiklere bakın arkadaşlar, çeşit çeşit. Bir de ada çayı. Ha ben bir tane ada çayı alacaktım ya. Üç tanesi on beşmiş gerçi bunların ama. Arkadaşlar bir sürü domates fidesi aldım. Bir sürü dediğim altı tane saksılara dikeceğim bakalım. Bir de şey aldım, şu ada çayını aldım. Bir de domates besleyici, e, şu ilaçtan aldım. İlaç değil de işte domatesleri beslemek için. Bakalım nasıl olacak, ilk defa deneyeceğim. O kadar çok çiçek var ki arkadaşlar, gözüm kamaşıyor ya. Neyi alacağımı şaşırıyorum. Aslında saksıya dikmek için almak istiyorum. Yani bunlara bakması bilmiyorum. Bilmediğim için de ya beceremezsem diyorum. <laughs> Bir de bunları toprak alalım. İki tane şöyle elli litrelik on beş pound. Daha önce de sanırım zaten böyle bir şey almıştık değil mi biz?
Evet, daha önce burada. Şunlardan mıydı?
Multi-purpose.
Şunlardan mıydı? Yani bunlardan biriydi işte.
Evet.
En azından pişir, direkt hazır bunları dondurulmuş.
Olabilir ama şimdi yola gideceğiz ya. Bence normal kek bulabilirsek bakalım kek alırız. Hangisinden alsak?
Thank you very much. Yeah, let's get the apple.
Uf.
Thank you very much.
<laughs>
Thank you. Thank you both. Thanks a lot. Bye.
Evet, alışverişimizi de yaptık. Artık eve gidebiliriz. İftar yemeğimizi pişirelim eve gidip. Çiçeklerimi aslında bir an önce dikmek için sabırsızlanıyorum ama önce iftar yemeğimi pişireyim. Halim kalırsa hala. Belki iftardan sonra da çalışabiliriz ya. Bahçede hava güzel olursa bakarız. Arkadaşlar hava müthiş. Dışarıda yemeğim pişiyor tıkır tıkır. Biraz daha çalışayım diyordum ama yoruldum. Oruçlu oruçlu çok uğraşmayayım dedim. Son sarımsaklarımı söktüm. Bugün akşam yeriz iftarda.
Burada da e, defodillerimi diktim. Burada çamaşırları dışarı <laughs> asmıştım kurusun diye. Defodillerin bir kısmını buraya diktim. Bir kısmını oraya diktim köşeye. Şuralara da laleler koyacağım arkadaşlar. Şimdi gösteririm. Şunlar da güneş görsün dedim. Bunların hepsi işte biliyorsunuz kekik, maydanoz falan. Burada tahtanın üzerine koydum. Buraları da bakalım düşüneceğim. Bu boş, yani şu toplar kalacak. Bunlar mavi olacak sonra. Şu aralara bilmiyorum, düşünüyorum. Şu zaten beyaz gül köşede. Daha açmadı. Lalelerim burada arkadaşlar. Toprakları da buraya getirdik. Ya şu rokaları sökeceğim ama kıyamıyorum da. O kadar güzeller ki baksanıza ya. Yani nasıl kıyayım da bunları sökeyim buradan. <laughs> Şimdi defodillerin bir kısmını da şuraya koydum. Şu köşeye. Ee, çok güzel görünüyorlar maşallah. Şimdi sulayacağım onları. Lalelerim de bunlar arkadaşlar. Şöyle bir renk aldım. Niye netlemiyorsun? Heh. Şöyle bir renk aldım. Şöyle bir pembe aldım. Ondan sonra bir de şöyle kırmızı aldım. Benim planım e, laleleri defodil lale işte böyle sırayla e, dikmek ama ilk defa lale dikeceğim için çok da bilmiyorum yani. O yüzden de hata da yapmak istemiyorum. Şimdilik rokalar dedim, kıyamadım ya. Dursun kalsın burada, yeriz. Şu defodiller orada, o bölge onların olsun çünkü çoğalacaklar ya. Şuraya biraz lale dikerim ya da şu kısma. Burada burası da ayak yolu. Çok da şey yapmak istemiyorum barbekü yaparken. Oradan çok geçiyoruz. Şuraya lalelerden dikerim. Şunu sonradan planım şu. E, bu lavantayı ön bahçeye almak. Şimdilik burada ama alacağım ön bahçeye. Oraya da belki sonradan defodil dikerim şöyle şey olsun diye. Takım olsun diye şuradaki gibi. Köşelerde defodiller var yani bütün köşelerde. Burada, burada. Sonradan buraya dikeceğim. Bir de orada var. Ortalara da nane, nane diyorum. <laughs> Lalelerden koyacağım. Bakalım güzel olacak inşallah. Beyaz gülüm de yaprak açmaya başlamış zaten maşallah, bakalım. Bu sene inşallah daha çok boy atar. Yanlara doğru vermişti geçen sene. Bakalım. Bunlar ne zaman mavileşecek bilmiyorum ya. Hala bir tık yok ama. Gerçi bugün gördüm bu mavilerden. Onlar da yeşilde. Sanırım zamanını bekliyor yani mavi olması için. Günaydın arkadaşlar. Ee, bu en son çekimden kaç gün sonra vallahi bilmiyorum. Herhalde bir beş gün sonra falan. Akşam pizza yapmıştık. Buraları falan toparlayacağım bugün. Ee, şimdi bir tahinli böyle bir karışım hazırladım kendime midemi rahatlatmak için. Bu arada size şunları göstereyim.
Topraklar hala bekliyor burada çünkü e, petunya e, dikeceğim, ekeceğim daha doğrusu. Bakın şunları diktim. Defodilleri çok güzel oldu. Adaçayımı da saksıya aldım böyle. Bunlar zaten kekikler eskiden. Baksanıza gül bayağı bir yaprak vermeye başladı. Ondan sonra lalelerimi diktim. Şöyle çok güzel. Ya çok ilginç. Ben ilk defa lale dikiyorum. Laleler güneşte böyle çok güzel açtılar. Sonra böyle yapraklarını kapattılar. Çok değişik yani. İlginç geldi. Bu da açtı. Şurada toprağımla şeyim bekliyor çalışmayı. Belki bugün hallederim. Buraya da aslında iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. E, maydanozla e, fesleğen tohumu almıştım. Şuraya attım. Belki tohumları görebilirsiniz. Yaklaştırırsam şöyle. Belki tohumları görebilirsiniz diyeceğim ama zor. Neyse ama iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Çünkü sümüklü böcekler <laughs> hepsini yiyorlar. Ee, şuraya da şu saksıya da e, ne soğanıydı ya? Dur bakayım. Heh, begonya çiçeğinin soğanını sarı dik ektim. Bakalım nasıl olacak. Şunlara hala kıyamıyorum. Bunlar burada <laughs> duruyor. Hatta böyle çiğ çiğ kopartıp bazen yiyorum yani. Neyse bunlara dokunmayacağım. Bazı defodilleri de şuraya koydum. İnşallah soğanlarıyla burada çoğalırlar. Şimdi şöyle bir durum var. Burası bizim aslında birazcık ayak yolu oluyor. Buradan işte barbekü falan yaptığımızda. Şuraya diyorum böyle kısa boylu defodillerden dikeyim ki hem engel olmasın hem de güzel dursun. Şu kısımda dediğim gibi şu lambaya kadar şey var, tohum var. Ama iyi mi ettim, <laughs> kötü mü ettim bilmiyorum. İnşallah sümüklüler yemez. Bakalım göreceğiz. Burası böyle kalacak. Buraya bu hafta defodil alıp dikeceğim. Ya defodil ya da başka çiçek bilmiyorum. İşte bir şey dikeceğim şu kısma. Şunların da işi bittiğinde e, bunları kaldırdığımda buraya da bir çiçek ayarlarım artık. Böyle. Karşı tarafa da toprak getireceğiz. Plano. E, çünkü bayağı bir çöktü artık toprak. Şöyle görebilirsiniz şurada. Yani şu ağaçlarla beraber, ay ağaç diyorum, e, ne derler? Ağaç işte. Ağaçlarla beraber şey olacak, toprak olacak full altı bunun. Ondan sonra bunun altına da bir şeyler düşünürüm bakalım. Ağaçların altına ne koyabilirim, ne dikebilirim. Çiçek mi olur artık, ne olursa. Burada da nanem. Bu naneyi de e, sümüklüler yemişti. Yine yemedikleri bir şey kalmadı ya bahçemde. Her şeyi yediler yani.
Bakalım. Bu naneyi de şey yapacağım. Saksıya alırım belki. Böyle planlar. Şu zeytinleri de budayacağız. Çünkü bu zeytinlerin gövdelerinin kalınlaşmasını istiyoruz. Şu anda ilk hedef o. Ondan sonra baktık gördük baş edemiyoruz. Yani sökeriz birer tane aralarından ama şu anda birbirlerini çok rahatsız etmiyorlar yani. Sıkıntı yok. Yanlardan budamaları yapıp işte gövdeye gitsin e, şey istiyoruz. Enerji. Bizde haberler böyle. Yalnız bakın şu çiçek nasıl tepeye doğru çıkmış yani. Bunun aslında şey yapıyorlar. Bunu söküp şey yapabilirim. Ama şu anda ellemeyeceğim. Bayağı bir temizledim zaten şeylerini, kuru dallarını. Çok güzel oluyor. Mavi renk oluyor. Buraya böyle şeyini koyarım. Şuraya bir yerlere. Nasıl bir çiçek bu? Ee, gerçekten çok güzel oluyor yazın. Bu beyaz gülüm de bayağı bir güneşi görünce şey vermeye başlamış. Böyle güzel oldu. Şuralara bir şeyler yapacağız bakalım. Çok iş var ya. <laughs> Şuralara taş alıp taşla dolduracağım. Beyaz, hem dekoratif hem de su akabilsin diye bahçeye doğru. Bir de şurası için şu taşların arasına da taş dolduracağız. Öyle bir plan var. Şu kısma da aynı şekilde. Ben şimdilik bunları koydum ama biraz daha böyle dekoratif bir şey yapmayı planlıyoruz. Şu karşı tarafa duvarın dibine açacağız bir kırk santim kadar. Buraya da böyle full e, eşim sebze yatağı yapayım sana diyor. Hani sebze yatağından kastım şey değil ama böyle hani büyük kocaman bir şey değil. kırk santim genişliğinde hemen. Sebze olur, işte çiçek olur bakalım. Çünkü makine de yanaşmıyor çimleri keserken zaten duvara doğru. O yüzden burayı zaten açmamız lazım biraz. Bakalım, böyle planlar var ama havaları bekliyoruz <laughs> arkadaşlar. Havalar birazcık daha böyle yumuşasın istiyoruz. Bir de şimdi de Ramazan ayı, oruçlu falan, insanın çok enerjisi olmuyor bu işlere. Bakalım şu ayı bir bitirelim. Ondan sonra buralara girişeceğiz. Daha ön bahçede de yapılacak şeyler var. Ee, onları da paylaşacağım sizinle. Bu bisikleti de bu arada buraya aldım. Bunun da sebebi şu. Aslında burada kondisyon bisikleti gibi kullanabiliyorum şu aparat sayesinde. Çok iyi oluyor. Arada çıkıp burada e, bisiklet çeviriyorum. <laughs> Böyle. Arkadaşlar mahallede ya düğün var ya cenaze var, bir şey var. Her yer araba. Bunu bir İngiliz yapmaz diye düşünüyorum. Hintlilerden olabilir.
The parking function is unavailable.
Şu ev. Aa, yazıyorlar galiba. Please use driveway entrance. Şöyle bir şey koymuşlar bahçeye. Çadır gibi.
Evet, şimdi Garden Center'a gidiyoruz. Topraktır, çiçektir, bu ön bahçe için bakacağız. Bugün günlerden pazar. Hava da aşırı soğuk yani domatesleri koyacaktım toprağa, yani saksıya dikecektim ama çok soğuk olduğu için gece hatta sıfır derece donar falan diye hala fideleri içeride bekletiyorum. Neyse bakalım Garden Center'a gidelim. Neler bulacağız? Bahçe için göreceğiz. Evet, Garden Center'a geldik. Şimdi bakalım çiçeklere. Burası küçük bir yer, bizim eve yakın. O yüzden buraya geldik. Geçen gittiğim yer çok büyük. Birazcık uzak. Yani uzak dediğim bir on kilometre falan. Canım istemedi şimdi oraya gitmek. Arabamızı alalım. Şöyle küçük çiçeklerden var ama bunlar saksı çiçeği mi? Kenarda olur mu? İlk defa görüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız. Orman meyveleri alıyoruz. Şöyle iki tane aldık. Şimdi bir tane raspberry seçiyoruz. Bakalım. Bunların üç tanesi on sekiz pound. Şu büyüklerin iki tanesi yirmi iki pound. O yüzden küçüklerden alalım dedik. Daha uygun, hem de riske atmamış oluruz. Allah korusun tutmazsa falan. Aa bak yeşilleri çıkmış, güzel. Bence.
Autumn Bliss.
Evet. Şundan aldık. Bakalım. <laughs> İlk defa beri yapacağız. Göreceğiz. Şöyle jasminium diye bir çiçek var. Yasemin mi bu acaba ya? Yani bilemedim şimdi. Sanki ona benzettim ama bir beyazı var şöyle. Şu şekilde. Bir de şöyle sarısı var. Ya bu çiçek konusunda bayağı bir araştırma yapıp gelmek <laughs> gerekiyor sanırım. Neyse ben bildiklerimi aldım. Bilmediklerime hiç girmiyorum. Çünkü yetiştiremeyebilirim yani. Envai çeşit şey var burada. Güller çok pahalı ya. yirmi pound bir fide, gül fidesi. İnanabiliyor musunuz? Bu arada şunları aldım. Şöyle. Evde detaylı gösteririm size. üç tanesi kırk pound demiş. Sarısı var, pembesi var. Farklı farklı. Allah'ım şunlara bakın arkadaşlar. Manolya. Hii, çok güzel. Bayıldım. Şöyle koca koca saksılarda satıyorlar. Kaç para ki bunlar? Dur bakayım, şurada yazıyordur belki. Yok, yazmıyor. Heh, şurada yazıyor. O ne be? yüz yetmiş dokuz pound. Oha. <laughs> Bu ne? Ama çok güzel.
Bu bölümde de böyle bahçe sandalyeleri falan, işte masalar satıyorlar. Burası küçük bir yer yani, dediğim gibi. Bizim geçen gittiğimiz yer çok büyüktü. Ama iş görüyor işte, bir sürü şey aldık. Neyse, çok heyecanlıyım. Şu çok sevdiğim iki çiçeği de buldum. Ama onları bakalım nereye dikeceğim konusunda biraz kararsızım. Evin önü olacak kesin de. Evin önünde neresi <laughs> olacak? Onu bir düşüneceğim. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu yine başka bir gün. Hemen size bu aldığım çiçekleri gösterip artık vlogu kapatacağım. Bayağı uzun oldu herhalde. Şundan aldım. Ee, bu beyazı. Bu da sarısı. Arkadaşlar bu çok güzel oluyor. Benim eski evimde, kiralık evimde vardı, evimin önünde. Hatta çok istiyordum bu çiçekten. Ee, ama ismini falan bilmiyordum. Denk geldi. Dün gördüm. O kadar çok sevindim ki. Çok güzel oluyor bu. Kesinlikle hani evin önünde özellikle o kadar güzel duruyor ki. Büyüğünü bulabilirsem bu yer, buraya bir yerlere koyarım. Oradan daha net anlaşılır nasıl göründüğü. Şurada da şunları aldım. Ee, şu şekilde küçük küçük. Bunları önce saksıda biraz büyüteceğim. Ondan sonra çoğaltacağım eğer yapabilirsem. Çünkü gerçekten ben ön tarafa alayım diyordum ama çok pahalıya gelecek. Yani çiçek çok pahalı <laughs> arkadaşlar burada maalesef. Bir de şöyle şeylerden aldım işte. Ee, orman meyvelerinden aldım. Bunları da bakalım, planımız şu karşı tarafa, şu garajın ön tarafına dikmek. Burada böyle çoğalsın. Orası çünkü çok güzel güneş görüyor. Ee, daha çok meyve verir diye düşündük. Bakalım. İnşallah güzel olacak. Neyse, vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bahçe videolarında görüşmek üzere. Bay bay.